Tabağı almadım.
Ne biberi ya?
Kızartma biberi.
Nereye alacağım biber?
Tabağı.
Hangi tabağı?
Kendi tabağına.
Ben yemedim ki biber.
Yemedin sen.
Hayır. Ben fil miyim? Her şeyi birden yerim.
Ne yedin sen?
O senin ben yiyeyim.
Canlı yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Dördüncü canlı yayını. Dördüncü canlı yayını yapıyoruz. Baba yemeği ısıt bana. Baba yemeği ısıt bana. Baba yesene la. Yemek ye. Ye dedim. İyi, başka canlı yayında görüşürüz. Niye böyle yapıyorsun ya? Başka canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. İyi geceler diyorum size. İyi geceler diyorum size arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.